Böyle çok şey yani iyi görünüyor. Müthiş.
Bu kanlıca mantarı.
Bu çok lezzetli oluyormuş.
Kan, kanlıca diye çam, çam mantarı diye de geçer. Mantarların kralıdır bu. Bakıyorum, bakıyorum. Tarayıcılar çalışıyor.
Evet hocam bize biraz bize e, tüyo verebilir misiniz? Mantarı hani nerelerde aramalıyız? Nasıl mantarlar toplanmalı?
Mantar çamlık bölgelerde eee, kuzeye bakan yamaçlarda aranması gerekiyor. Çünkü kuzeye bakan yamaçlar nemli olur. Güneye bakan yamaçlar ise biraz kuru olur. Sürekli güneşi gördüğünden mütevellit.
Aynen.
Dolayısıyla eee, çamların kuzeye bakan yamaçlarında bu mantarı aramak gerekiyor. Ha.
Evet, attığımızın videoları insanların beğenmesi gerekiyor. Sırf onun için böyle sizin için dağda taşta gezip size yararlı güzel videolar çıkarmak için mantar avındayız.
Şimdi bir tane daha varmış.
Oo, oo, oo bu daha yeni yeni sanki.
Abo. Ama bu biraz bakayım vakti.
Bu küflenmiş gibi.
Vakti geçmiş bunlar. Biraz fazla kalmış.
Bunlar gibi. Hmm.
Şu bakayım biraz.
Görüyorsunuz böyle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yakın çekim alalım.
Evet. Bu da biraz evet.
Gitmiş yani bu artık. Bize ah, aldanmayın öyle.
Toprağın altında fazla kalmış. Ama şu
Yani vakti geldiğinde şurada mesela iki tane var. Buldum. Gördüğünüz gibi.
temiz gibi görünüyor.
Çok iyi. Çok iyi. İki tane bulabildik. Vakti geldiği zaman herkes böyle gidiyor yani. Mantar da öyle. Bir tane buraya bırakayım hocam. İsmail hocamın hemen yanına gidiyoruz. Bulmuş birkaç tane.
Biraz kuru ama
İşlerin
İsmail hocam ne diyorsun bu konuda? Mantar avı güzel mi?
öğreniyoruz. Öğreniyoruz. Bu çok güzel nemli.
Se zevkli mi? Ne diyorsun?
Zevkli zevkli.
Evet harika ya. Evet Seydi senin de yorumunu alalım. Ne diyorsun? Geç mi kaldık?
Arkadaşlar biz geç kalmışız. Bizden önce zaten gelmişler. İki gün önce gelseydik 2 kilo yani nevale yerine 20 kilo toplardık.
Bu iki gün önceki faktörü biraz açıklayalım arkadaşlara bilgilendirme açısından.
İki gün önceki faktör e, şöyle e, mantarın ham maddesi kesinlikle nemdir. İçinde zaten su var. O suyu e, güneş gördüğü zaman kuruyor ve dolayısıyla da mantarın hiçbir özelliği kalmıyor.
Kuruyor mu? Evet. Bizim bulduğumuz mantarlarda e, kuruduğu için
Evet.
kuruyan mantarlara örnek.
Evet kuruyan mantarlara bir örnek hemen üstüne. Gördüğünüz gibi kuru.
Evet.